Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Yapı Kredi Stratejik İş Geliştirme ve İnovasyon Direktörü Itır Ürünay Aydoğan. Itır Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Itır Hanım'la birlikte bugün aslında bankacılık sektöründe çok önemli bir konuyu konuşacağız. Kurum içi inovasyon ana konu başlığımız olacak. Neden önemli? Bu alanda Yapı Kredi neler yapıyor? Hızlandırma programları girişimciler için, girişimler için neden önemli? Fintechler için neden önemli? Özellikle yurt dışına açılmak isteyen girişimcilere sağladığı ne gibi imkanlar var hızlandırma programlarının detaylı bir şekilde konuşacağız. Itır Hanım, tabii ki dijital dönüşümün açtığı alanlarla finans sektöründe yeni iş modelleri oluşuyor. Bu alanda bir yandan fintechler müthiş bir hızla gidiyor. Siz bankalarla işbirliklerine gidiyorlar. Kendileri kapsayıcılık anlamında farklı alanlara giriyorlar. Tabii ki öte yandan bankalar, büyük kurumlar kurum içi inovasyon kültürü ve farkındalığı artırarak çevik iş modelleriyle bir yandan da gelişmelere öncülük ediyor diyebiliriz. Dolayısıyla kurum içi inovasyon kültürü bankalar için neden önemli? Oradan başlayalım. Sizin burada Yapı Kredi olarak Yapı Kredi Forward kurdunuz. Bunun amacı ne? Kurum içi inovasyonda bu programın bir parçası mı? İsterseniz buradan başlayalım. Sonra diğer konulara geçeriz.
Tabii. Sizin de belirttiğiniz gibi aslında girişimlerin, fintechlerin bankacılık sektörüne girmesiyle beraber ekosistemler çok büyümeye başladılar. Biz yani şu an markamızı nasıl oluşturduk, bunu hayata geçirirken ne gibi stratejiler izledik aslında ondan bahsetmek istiyorum. Her ne kadar bizim markamızın geçmişi son 2 seneye dayanıyor olsa da aslında Forward markamızın Yapı Kredi olarak yıllardır hem girişimcilik ekosistemine hem inovasyona hem de kurum içi inovasyona aslında yatırımlar yaparak aslında çalışmalarda bulunduk. Aslında burada edinmiş olduğumuz birikimlerin ve tecrübelerin sonucunda yeni vizyonumuzla da beraber Forward markamızı kurduk. Burada bahsettiğimiz vizyonu birazcık açıklamak istiyorum size.
Lütfen.
Bankacılığın ilk dijital dönüşüm zamanlarında işte bankaların teknolojileri, Ar-Ge ekipleri, iş birimleri beraber çalışmalar yaparak banka içerisinde aslında bütün değişimleri yaptık. Ama dijital dönüşümü tamamladığımız bu yeni dönemimizde biz artık ekosistemden yararlanarak güçlü kaslarımızı bir araya getirerek beraber yaratacağımız bir dünya kurmak istiyoruz. Aslında bu bizim hem stratejimizde hem de vizyonumuzda orta noktadaydı. Böyle baktığınızda sadece 2 sene önce değil aslında 2 sene öncesinden de biz bu çalışmalara başlayarak Hem ekosistemde hem de gelişen bankacılık trendlerinde regülasyonların yarattığı fırsatları da göz önünde bulundurarak yeni bir vizyon oluşturduk. Bizim vizyonumuzun temelinde aslında müşteri odaklılık olmak var. Her zaman ortaya müşteri koyuyoruz ve müşterimizin etrafında bir hayat kurmayı hayal ettik. Bunu da aslında Süper App vizyonumuzla beraber hayata geçirdik. Şimdi burada neyi kastediyoruz aslında? Bu Süper App'i yaparken biz müşterilere ne sağlıyoruz? Öncelikli olarak ekosistemde işbirlikleriyle müşterilerin ihtiyaçları olduğu dikeylerde onlara çözümlere ulaştırmak istiyoruz. Buna paralel olarak da aynı zamanda yine regülasyonların bize sağladığı fırsatlarla birlikte müşterilerimizin olduğu işbirlikleri noktalarında, bunlar e-ticaretler olabilir, girişimler olabilir, onlara bankacılık çözümlerini servis modeli bankacılığıyla hayata geçirmek istiyoruz. Şimdi bütün bu aslında fırsatlar, yeni dünyalara baktığımızda Forward markamız bizim stratejimizin önemli yapacaklarından bir tanesini oluşturdu. Neden? Çünkü biz Forward markamızda edindiğimiz tecrübelere bağlı olarak 360 derece bir stratejiyle yola başladık. Bu ne demek? Sizin de biraz önce söylediğiniz gibi hem kurum içerisinde hem açık inovasyonda, kurumun dışarısında aslında özel programlar yapmaya başladık. Kurum içerisine odaklandığımızda biz aslında çalışanlarımızı nasıl destekleyebiliriz? Onların yaratıcı fikirlerini duymak için nasıl teşvik edebiliriz? Çünkü biliyorsunuz bu fikirler aslında söylendikçe artıyor, beraber tartışılıyor. Bu ortamları nasıl sağlayabiliriz? Birbirimizden nasıl destek alabiliriz? Yaptığımız işi inovasyonla birlikte bir üst seviyeye nasıl taşıyabiliriz diye çalışmalar ve programlar yapmaya başladık. Deneysel inovasyon dediğimiz bir programımız var. Bunun da isminden aslında belli olduğu gibi deneyip yanılarak daha iyi sonuçlara ulaşmak için inovasyonu tetiklemek için kurduğumuz bir program. Bunun ayrı bir bütçesi var. Son 2 yıl içerisinde buraya yaklaşık olarak 1200 farklı fikir başvurusu aldık. Bu fikirleri çevik metodolojilerle çalışarak aslında hayata geçiriyoruz. Yaptığımız bir sürü farklı işlerimiz var. Birazcık Süper App vizyonumuz da baktığımızda bu deneysel yaklaşımlarla beraber ortaya çıktı. Şimdi bunun yanı sıra aslında 360'ın diğer bir bölümü olan hızlandırma programlarımız. Yani ekosistemde açık inovasyonla beraber bizim sağladığımız hızlandırma programlarımız da var. Buradaki kritik nokta stratejimizle paralel odaklı bir şekilde ilerleyerek girişimlerimizi bu noktada nasıl destekleyebiliriz? Birbirimizin güçlü kaslarını kullanarak nasıl büyüyebiliriz ve birbirimize nasıl destek sağlayabiliriz? Bu dediğim gibi aslında 1,5-2 senedir yeni vizyon ve markamızla ilerlerken bu sene çok güzel iki tane de ödül aldık. Bunlardan bir tanesi Global Finance'da dünyanın en iyi inovasyon yapan kurumlar listesi içine girdik. Diğeri de son derece prestijli olan Bayi Global'de inovasyon kategorisinde bir ödül aldık. Bu Bayi'de ödül alan tek Türk kurumu olmayı başardık. Aslında bizim vizyonumuz ve geldiğimiz noktada bunlara paralel olarak ilerlemek var.
Peki şimdi bugüne kadar kaç tane hızlandırma programı yaptınız? Ve bu çerçevede Fast Forward olarak sizler girişimcilere, KOBİ'lere ne gibi fırsatlar sunuyorsunuz?
Ben buna çok diye cevap <laughs> vermek istiyorum öncelikle. Her ne kadar bizim markamız yeni olsa da yıllardır aslında hızlandırma programlarını mesela Kod Yapı Kredi başlığı altında gerçekleştiriyorduk. Ama bu yeni stratejimiz ve vizyonumuza baktığımızda son 1,5 senedir 3 tane hızlandırma programı devreye aldık. Bunlardan ilkini aslında blockchain üzerinde. Geçen sene en çok finans alanında konuşulan konulardan biri de merkeziyetsiz finanstı. Burada blockchain üzerine yaptık. Buradaki iş ortağımız bizim Avalanche'tı. Sizin de geçen haftalarda Avalanche House'da Emin Bey'le görüşmeniz olmuştu.
Evet.
Emin Bey birebir aslında bizim programımıza destek vermişti bu noktada.
Avalabs kurucusu Emin Gün Sirer'den bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Onun da aslında bizim hem girişimlerimize hem startuplarımıza birebir mentörlük verme fırsatı oldu. O yüzden çok değerliydi. Hemen akabinden aslında biz burada KOBİ çözümleri başlığı altında bir hızlandırma programı daha yaptık. Burada da amacımız müşterilerimize beraber işbirliği yapabilecek, bizim vizyonumuzdaki olan bu Süper App'le birlikte işbirliklerini kurumlarla da bir araya gelerek güçlendirmek yatıyordu. Şu an ise hala aktif olan globalde gerçekleştirdiğimiz yapay zeka dikeyinde bir hızlandırma programımız daha var. Bunu globalde gerçekleştiriyoruz. Bununla ilgili zaten biraz daha detaylı olarak konuşuruz. Burada bizim asıl hedefimiz girişimlerle beraber büyümek. Beraber büyümenin yanı sırasında aslında ne gibi fırsatlar tanıyoruz? Bu sene Yapı Kredi Forward GSF fonumuzu kurduk. GSF fonları aslında SPK denetiminde olan fonlar.
Evet.
Bunlarla beraber yatırım fırsatlarını tanıyoruz girişimlerimize. Bunun akabinde en büyük aslında bizim için değerli olan noktalardan biri de ortak iş yapabilmemiz. Biraz önce de dediğim gibi aslında müşterilerimize çözüm sunarken biz girişimlerimizle beraber bu çözümleri müşterilerimize ulaştırmak istiyoruz. Bunun haricinde onlara ofis imkanları sağlayabiliyoruz. Ürünler ve özellikle finansal anlamda mentörlükler, ürün destekleri de sağlayabiliyoruz.
Ama en kıymetlisi herhalde beraber iş yapabilme fırsatı o girişimler için de müthiş bir olanak Yapı Kredi gibi bankayla işbirliği.
İşbirliği yapmak.
Peki şimdi Yapı Kredi Forward Global ile yurt dışına açılmayı hedefliyorsunuz. Girişimleri yurt dışına açmayı hedefliyorsunuz. Bu programın amacı, girişimlere sağladığı imkanlar neler, yurt dışının fikri nedir tam olarak?
Bizim yurt dışı fikrimiz aslında yeni oluşan bir fikir değil. Programı ilk başladığımızda, yani markamızı kurduğumuzda hep hayalimizde olan ama yavaş yavaş kurmaya başladığımız bir yapı. Bu global aslında büyük resmin bir parçası bizim için. Neden global kıymetli? Aslında bizim strateji odaklarımıza baktığımız zaman yapacağımız işbirliklerinde kurumlarımızı bir sonraki seviyeye taşıyabilmek, beraber büyümemiz çok kıymetli. Ben birkaç sayıyla burada örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Özellikle Türkiye'de kurulu olan ve yurt dışına açılan startupları, girişimleri karşılaştırdığımızda 7 kat, yani global ölçekte globale ulaşmış olan startuplarımız 7 kat daha fazla yatırım alma imkanına sahip oluyorlar. Aslında bu hem Türkiye ekosistemini güçlendiriyor, hem bizim yapacağımız işbirliklerini hem de startuplara ciddi bir destek sağlıyor. Böyle baktığımızda beraber büyüme stratejimizin temelinde olan yapımızla güçlü kaslarımızı aslında birleştiriyoruz. Bir örnek daha vermek istiyorum. Bunda aslında neden globalde AI'ye odaklandığımızı da belirteceğim.
Lütfen.
Yapay zeka alanında yurt dışındaki girişimler ve burada açılma fırsatı olan girişimler %50 daha fazla yatırım alma imkanına ulaşmış girişimler. Şimdi böyle baktığımızda global aslında bu işin kalbinde olan bir noktada. Biz bu vizyonumuzu Mayıs ayında aslında duyurduk. Burada da KOSGEB'le beraber bir işbirliği gerçekleştirdik. Ben burada KOSGEB'in özellikle altını çizmek istiyorum. Bu konuya vermiş oldukları önem, değer, gelecekte önümüzdeki 5 senede Türkiye'yi nereye taşımak istediğimizle ilgili aslında ciddi bir ipucu veriyor.
Çok da kıymetli KOSGEB'in desteği.
Onların da bu konulara bu kadar yatkın olması ve desteklemeleri, girişimleri peşlerinden gelmelerini sağlamaları çok güzel. Şimdi globalde bu hızlandırma programlarını yapabilmek için ciddi bir işbirliği ağı gerekiyor. Çok kolay olmayan, <clears throat> özellikle girişimleri yabancılara tanıtmamız gereken bir program. Burada global programını tek başına baştan aşağı yürüten neredeyse yok denebilecek kadar az kurum var. Biz burada bütün programı Yapı Kredi Forward olarak kendimiz devam ettiriyoruz. Burada hızlıca şeyi söyleyebilirim.
Lütfen.
Global programımızda yapay zeka odağında ilerliyoruz. Estonya merkezli ilerliyoruz. Neden Estonya? Çünkü aslında Estonya'da 1.5 milyonluk bir nüfustan 10 tane unicorn çıkarken Türkiye'de 85 milyondan 7 tane unicorn çıktı. Bu Estonya'nın aslında girişimlere <clears throat> sağladığı fırsatlar ve bakış açısını yansıtıyor. Bununla birlikte 10 tane girişimimiz şu an orada. 10 hafta sürecek bir programımız. Yarısını tamamladık. Şu an 6. haftasındayız. Neler yapıyoruz mesela onları desteklemek için? Bu hafta bir etkinliğimiz oldu. Bu etkinliğimizde de Estonya'da aslında Sayın Büyükelçi katıldı. Bütün aslında girişimlerimiz kendilerini anlatıp yabancı yatırımcılara ve partnerlere kendilerini tanıtma fırsatı buldular. Yine önümüzdeki hafta bütün ekosistemi bir araya getirecek büyük bir etkinlik olacak Slush isminde. Bizim burada kendi sahnemiz olacak. Yani Yapı Kredi Global olarak kendi sahnemiz olacak. Girişimlerimiz ki buraya çıkıp kendilerini anlatma fırsatı elde edecekler. Yabancı yatırımcılara ulaşacaklar. Bunun yanı sıra aslında dünyadan bir sürü katılımcıya ulaşacaklar. Partnerlere de ulaşabilecekler. Bu şeyi de sağlıyor. Beraber işbirliği gerçekleştirerek aslında ortak büyümede fayda sağlayabilecek potansiyelleri elde etmiş olacaklar. Ayrıca çok büyük bir tecrübe globale ve bütün dünyaya açılabilmek.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Peki burada hangi girişimler seçildi? Kriterler neydi? Biraz da onu anlatma şansınız var mı?
Tabii ki. Biz burada özellikle yapay zeka dikeyine çok fazla odaklandık. Biliyorsunuz yapay zeka...
Onun da nedenini soracağım bir sonraki soruda. <laughs>
Evet, burada yapay zekaya odaklanmamızın nedeni aslında uzun süredir bu konular üzerinde çalışma yapmamızdı. Nelere dikkat ettik biz kurumlarımızda? Yapay zeka konusunda ilerlemiş oldukları projelerin olmalarına, ellerinde aslında ürünlerinin hazır olmasına, global ölçeklerde kendileriyle beraber iş potansiyeli olacak yapıların olmasına. Bununla beraber aslında global hızlandırma programının öncesinde de biz bunları hazırladık. Mentor destekleri verdik, nasıl ilerlememiz gerekiyor, rakipler, global piyasalar, ondan sonra işbirliği yapabilecekleri potansiyeller, yatırımcılar globalde nelere dikkat ediyorlar. Bütün bunları aslında değerlendirerek programımıza davet ettiğimiz 10 tane yatırımımız oldu. Bunlar farklı farklı sektördeler. Örnek veriyorum, bazıları tedarikçi zincirlerinde yapay zekayı kullanırken bazıları on-premise, yani herhangi bir cloud'a geçmeden resim ya da içerik oluşturabilecek yapılar oluşturuyorlar.
Peki yapay zeka seçimi dediniz. Detaylı bir konuşalım mı? Yani neden <clears throat> ürün ve hizmetler yapay zeka alanında?
Yapay zeka, siz de biliyorsunuz, 1955'ten beridir aslında masada. Bilim insanlarının bir araya gelerek aslında çok böyle zarif bir isimle verdikleri bir program. Seneler içerisinde özellikle biz dijital dönüşüm ve içerideki operasyonel verimlilikte bankalar olarak yapay zekayı zaten kullanıyorduk. Ama bu sene özellikle üretken yapay zeka konusunun ortaya çıkmasıyla beraber çok farklı bir boyuta geçtik. Bu sene içerisinde geçen hafta Yapı Kredi olarak Web Summit'e katıldık. Haziran ayında ise VivaTech'te bulunduk. Burada bizim hissettiğimiz şöyle bir şey. Yapay zeka artık sadece bir trend değil, süper trend haline geldi. Süper trend derken aslında neyi kastediyoruz? Diğer bütün trendlere yön verebilen, şeklini değiştiren, onları etkileyecek trendler. Bir örnek vermek istiyorum burada. En son 2007'de Apple'ın aplikasyonları, uygulamaları hayata geçirmesiyle beraber biz bu etkiyi hissetmiştik. Yaptığımız her üründe şu an herhangi bir şeyi konuşurken müşteriye dokunacağımız zaman hemen evet uygulama diyoruz. Yapay zeka da aslında bu noktada ilerliyor. Bizim aslında temel odaklanma yapılarımızdan biri buydu. Diğer bir konuysa stratejimizde Süper App bizim kalbimizde oturuyor. Ama bu Süper App'in aslında en büyük sağlayıcılarından biri yapay zeka. Çünkü müşterinin ihtiyacını bizim girişimlerimizle beraber doğru noktada doğru bir şekilde verip onları aslında bu yapılarla desteklemek istiyoruz. Buna baktığımızda bir yandan da tabii şeylere de bakıyoruz. Yani sayısal olarak baktığımızda son 5 senedir Startup Watch'un 2022 raporlarına göre yapay zeka en çok yatırım alan 3 dikeyden biri.
Önümüzdeki 5 senede de aslında bu konunun son derece fazla konuşulacağını, bunun üzerine çok daha yeni şeyler duyacağımızı düşünüyoruz. Aslında o temel odaklanma sebeplerimiz arasında bunlar vardı.
Önümüzdeki dönemde herhalde Silikon Vadisi'ni de biraz incelediğiniz zaman, biraz da raporlara baktığınız zaman bu yatırımların sayısının daha da artacağı aşikar.
Evet.
Peki yani biraz şeyi açalım mı? Üretken yapay zekayı. Yani ben konuklarımı buldukça, yakaladıkça sormak istiyorum bu konu.
Hı hı.
Çünkü dediğiniz gibi yapay zeka çok gündemde olan bir şeydi.
Hı hı.
Bankacılık sektörü de uzun zamandır kullandığı bir alanda ama artık üretken yapay zeka kısmı sanki oyunu başka bir yere götürüyor.
Aynen. Üretken yapay zeka aslında dediğiniz gibi oyunu değiştiren mihenk taşı oldu diyebiliriz burada. Yapay zeka vardı ama bu şekilde insansı bir şekilde zekayı kullanıp ortaya koyması çok farklı <coughs> oldu. Üretken yapay zekaya baktığımız zaman biz hani hep şey gibi ilk çıktığında insanlar daha çok şey gibi kullandık. Bir şeyi araştırmak için örnek veriyorum, bu yemeği nasıl yaparım?
Evet.
Aslında biz baktığımızda bu yemeği nasıl yaparım değil, bunu inovasyonla beraber kullandığımızda yapacağımız ürünler, yani yemek yaparken kaçıncı saniyede pişme seviyesine gelindiğini aslında yapay zeka ile bize bildirip bunları durdurabileceğimiz ya da buralarda değişiklik yapabileceğimiz noktalarımız var. Şu an aslında bütün bankalar bu konular hakkında çalışmalar ve denemeler yapılıyor. Bu globalde de bu şekilde. Biz de özellikle Süper App dünyamızda ChatGPT entegrasyonuyla beraber müşterilerimize çözümler sunmak üzerine çalışıyoruz. Yakın zamanda da aslında bunu müşterilerimizle birleştireceğiz.
Hı. Peki şimdi son 5 dakikaya girdik. Biraz önümüzdeki dönem hedefler Yapı Kredi Forward'da neler olacak?
Tabii. Şimdi geleceğe baktığımız zaman aslında biz hem kurum içerisinde hem de açık inovasyonda aynı şekilde daha da güçlendirerek projelerimize ve programlarımıza devam ediyor olacağız. Burada Süper App stratejimizin bankacılık sektöründe ilk finansal uygulaması olduk. <clears throat> Çıktığımız bu yolda yapacağımız işbirlikleri bizim için vizyonumuzu devam ettirmekte en kritik konulardan biri. Şimdi buna odaklandığımız zaman burada hem kendi vizyonumuzu hem Süper App'imizi hem de ekosistemimizi güçlendirmek için Forward programımızda özellikle bu stratejimize odaklı olan işlerimize daha fazla odaklanacağız. Bu startuplara daha fazla beraber çalışıp işbirliği yapmak istiyoruz. Bizim diğer bir konumuz da aslında farklı bir altyapımız var. Yani biz şimdi hep evet işbirliği yapmak istiyoruz diyoruz, Süper App vizyonumuz var diyoruz ama aynı zamanda bu işbirliğini kolaylaştıracak özel teknik altyapıları devreye aldık bu süreler içerisinde. Vizyonumuzu dediğimiz gibi devreye sokup bunlarla ilgili geliştirmeler yaptık ki biz burada sağlayacağımız işbirliklerini zamanında ve kolay bir şekilde uygulamamız içerisinde müşterilerle Paylaşabileceğimiz yapılarımıza sahip olalım. Şimdi bunları devreye de soktuğumuz için bundan sonra aslında çok rahat bir şekilde özellikle partnerlerimizle beraber ilerliyor olacağız. Bu konuda Türkiye'de ilk olduğumuz için hem çok mutluyuz hem müşterilerden bu konuda çok olumlu geri dönüşler aldık ama paralelinde de diğer finans uygulamaların da aslında süper app'i stratejilerine koyduğunu, yavaş yavaş bunları dünyaya sokmaya başladıklarını görmeye başladık. Burada da lider pozisyonumuzu koruyoruz. Aynı zamanda globalde de biz bu vizyonumuzla ilgili hem Gartner'dan ödül aldık. Türkiye'de tek ödül alan grup olduk yine burada da. Aynı zamanda da İngiltere'den bir davet aldık. Şubat ayında özellikle fintechlerin yoğun olarak katılacağı bir etkinlikte yöneticilerimizden Yakup Bey ve Evren Bey aslında biz bunu nasıl hayata geçirdik? Süper App vizyonumuz ve stratejimiz nasıldı? Orada da bu bilgilerimizi ve edindiğimiz tecrübeleri paylaşmamızı istediler. Sadece Türkiye'de değil, globalde de aslında yaptığımız vizyonumuzla birlikte ciddi bir etki alanı yarattık. Ve bu noktalarda da ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdi bundan sonra bizim için kritik olan ekosistem bankacılığını, yani bütün aslında işbirliklerini birleştirdiğimiz, bizim işbirliklerinin içerisinde partnerlerimize kendi ürünlerimizi sunduğumuz dünya üzerinde daha emin adımlarla işbirliklerimizi arttırarak devam edeceğiz.
Şimdi işbirliğinin çok, partnerlerin çok altını çizdiniz. Öne çıkan kurumlar kimler burada partner olarak?
Burada partnerlerimize odaklandığımızda aslında şöyle söyleyebilirim. Kurucumuz Kazım Taşkent'in de söylediği gibi sınırları kaldırarak ilerlememiz gerekiyor. O yüzden biz partnerlerimizi seçerken herhangi bir sınır tanımadan ama müşterilerimizin ihtiyaçlarına odaklanarak onlara kolaylık sağlayabilecek, hayatlarının uygulaması olarak tek bir noktada bütün çözümleri sağlayabilecek spesifik olarak alanlara odaklanıyoruz. Şimdi bu perspektifte <clears throat> ilerlediğimizde gelecek olan bütün girişimlerimiz, kurumlarımızla beraber çalışarak sisteme en rahat entegre olan, müşterilerimizin en deneyimi güçlü olarak verebileceğimiz kurumlara odaklanıyoruz.
Şimdi çok 30 saniye gibi süremiz geldi ama kaldı ama bu girişimlerin alanlarından bahsettiniz. Biraz açma şansınız var mı?
Tabii ki. Girişimler aslında birçok noktada olabilirler. Yapay zekayı zaten konuştuk. Burada KOBİ'lerimize birebir olarak dokunanlar, blockchain altyapılarıyla işlem gerçekleştirenler, müşterilerin hayatlarında süper app vizyonlarına katkı sağlayıp aslında onlara dokunup son kullanıcıya dokunabilecek bütün aslında girişimlere bekliyoruz.
Peki size bu yolda kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Girişimlere de başarılar diliyoruz programdaki değerli katılımınız için ve katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Yapı Kredi Stratejik İş Geliştirme ve İnovasyon Direktörü Itır Ürünay Aydoğan'dı. Itır Hanım'la birlikte biraz kurum içi inovasyonu ve özellikle hızlandırma programları ve bankacılık sektöründe ve Yapı Kredi'de hızlandırma programıyla fintechlere ve girişimlere özellikle global tarafta verilen destekleri konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.